Herkese merhaba. A S F Fiat'tan satış danışmanı Ali Gurur Dulundu ben. Bugün size bir soru sorarak videoya başlamak istiyoruz. Pratico'yu hangi amaçlar için kullanabilirsiniz? İşinin ehli olanlar bilir. Pratico her işin üstesinden gelir. Ekmeğinizi, sebzenizi, tüpünüzü, suyunuzu, beyaz eşyanızı ve daha fazlasını bir tona kadar hem taşır hem de ekonomik faydasıyla işinize değer katar. Peki ya doğa severler, kamp tutkulu olanlar, dünyayı karavan ile dolaşanlar, Pratico karavan ile tanıştınız mı? Araçtan biraz bahsedecek olursak, araçta güvenlik özellikleri olarak iki tane hava yastığı, hem sürücü hem yolcu, A B S, A S R, yokuş kalkış desteği gibi özellikler standart. Elektrikli ön camlar, elektrikli ısıtmalı katlanır yan aynalar, manuel klima, Bluetooth destekli U S B girişli radyo. Aracımızda zengin saklama gözleri bulunmaktadır. Ön yolcu koltuğu iki kişilik, aynı zamanda altı da on yedi buçuk litrelik saklama alanıdır. Ayrıca ön yolcu koltuğunun sağ bölümünde bulunan kağıtlarınızı tutabileceğiniz bir masanız da var. İç donanım ve güvenlik özelliklerini beraber inceledik. Şimdi sıra dış özelliklerde.
Merhabalar, A S F Otomotiv'den Esen Kibar ben. Gelin hep beraber şimdi aracın dış özelliklerini inceleyelim. Pratico'nun geniş taşıma alanı bir karavan yapmak için gerçekten çok uygun. Dönüşüme uygunluğu ve sahip olma maliyetinin düşük olması nedeniyle farklı iş alanları için satın alınıp dönüştürülmektedir. Aracımızın toplam uzunluğu dört metre doksan sekiz santimetre, yüksekliği iki metre sıfır dört santimetre ve genişliği bir metre seksen yedi santimetredir. Aynı zamanda yüz doksan beşe altmış on altı lastik ebatlarına sahiptir. Pratico'yu ve onun en maceracı kullanım halini sizlerle paylaştık. Videomuzu beğendiyseniz beğenmeyi, yorumlarınızı bizimle paylaşmayı unutmayın.